Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Büyüdüz köyümüze gidiyoruz. E, şu an arkadaşlar yola çıktık. Saat yedide e, Antalya'dan yola çıktık. E, şu an saat dokuz, yani dokuz civarı arkadaşlar.
Evet.
Ya abim uyudu giderken yolda.
Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar Antalya'dan gelirken arkadaşlar bir kalabalık vardı arkadaşlar. Bilmiyorum yani nereye gidiyor millet, anlamıyorum ki.
Trafik var.
Böyle geliyoruz arkadaşlar, Antalya'dan çıkasıya kadar komple arabayla çıktık. Yani hiç böyle yüze falan gidemedik.
Bir de
yirmi kırk. <laughs> Zaten o yüzden de dokuz oldu.
bir de kırmızı ışıklar çok uzun yanıyor. Ve yeşil ışıklar hemen kırmızı ışığa dönüveriyor arkadaşlar ya.
Yoksa biz sekiz buçuk sekiz varız.
Ben anlamadım bu trafiği.
Evet.
He bu arada arkadaşlar, evet şu an Büyüdüz'e gidiyoruz.
on saniye duruyor.
on iki kilometre var Büyüdüz'e.
Yukarı doğru biraz. Arkadaşlar bir dakika.
Ya bu arada tamam sen söyle.
Bir dakika. Gideceğimiz yola bakar mısınız? Kapkaranlık. Hiçbir şey görünmüyor.
Ama tabii ki de bir arabanın ışığı açık olacak.
Evet.
Arkadaşlar bir de üniversite var.
Evet.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi.
Şöyle üniversite. Araba çıktı bir tane.
Bu arada var ya, giriş çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar böyle çok güzel.
Giriş çok güzel.
Ben bayağı beğendim ya bunu yapılınca.
Neyse arkadaşlar biz Büyüdüz'e gidiyoruz. Görüşürüz orada. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an köyümüze geldik. Ee, dün zaten tabelayı size gösterdik. on iki kilometre vardı.
Evet.
Ee, geldik. Yani gelmiş bulunmaktayız. Tabii dündü. Dün akşam geldik. Bayağı yorgunduk, hemen yattık.
Evet bayağı geçti. on da herhalde saat geldiğimizde. Arkadaşlar bu arada köyde kedi var. Şöyle iki tane.
Evet.
Arkadaşlar bu bizim kuzenimizin kedisi, beyaz olan. Ee, onların kedisi almıştı onlar burada. Nasıl oynuyorlar arkadaşlar bakın. Heh.
Ciddi gibi duruyorlar ya. Arkadaşlar işte böyle. Yani kediler burada oynuyor. Arkadaşlar biraz sonra da baraja gideceğiz. Yani orada da size göstereceğiz barajımızı, köyümüzün. Çok güzel arkadaşlar.
Sonra ondan sonra ondan sonra düğüne gideceğiz.
Evet arkadaşlar, ondan sonra düğünümüze gideceğiz.
Aman ödüm koptu.
<laughs> Arkadaşlar neyse barajda görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar şu an e, barajımıza geldik.
Evet. Arkadaşlar çok güzel ya barajımız.
Görmüş olduğunuz gibi. Evet.
Şu ileride bir tane ördek var. Onu görebilecek mi kamera bilmiyorum ama.
Şuna bakın, çok güzel etraf ya. İsterseniz şuraya bir gidelim. İnşallah düşmeyiz yani.
Düşersek batarız ha sanki.
Batarız.
Allah korusun.
Batmayız, ne batarız?
Batarız, ne batarız?
Taşlar var. Ama bir anda derinleşirse gideriz.
Aa balık. Gördüm.
Hani
Balık gördüm. Çok hızlı yüzüyor ama.
oh, arkadaşlar sıcak.
Yengeç olabilir ha burada. Bir dakika suyun sıcaklığına bakacağım.
Bak.
Allah belanı. Su normal.
Ne normal oğlum, böyle normal mi?
Arkadaşlar biz işte e, havuz kurduğumuzda barajdan çekiyoruz suyu.
Allah belanı.
Yani soğuk oluyor bayağı ama idare ediyoruz. Bekliyoruz tabii, güneş sıcaklığı direkt vuruyor ve ısıtıyor suyu. İşte arkadaşlar barajımız böyle ya. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar sakın baraja girmeyi denemeyin. Yoksa eğer bir anda yükselirse bitersiniz.
Onlar ne lan? Orada bir şeyler var.
En iyi yüzücü bile girse bitersiniz.
Arkadaşlar bu zaten bataklık. Yani dibi bataklık, çeker sizi içine.
Bir de bir anda yükselirse su.
Zaten çok da vaka var bu şekilde ölenler. Yani ne vakası, ölüm sayısı var. Bu şey baraj yüzünden. Arkadaşlar barajımız böyleydi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şu an düğünümüz bitti. Büyüdüz'den gidiyoruz artık Antalya arkadaşlar. E, tabelamız da asılı burada.
Hayırlı yolculuklar.
Evet arkadaşlar, e, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar şu an e, Büyüdüz'den yola çıktık arkadaşlar. Şu an Hacılar Köyü'ne gidiyoruz arkadaşlar. Bir şey e, biz bir de Burdur Gölü'nü size şey yapmak istedik. Zaten önceki videoda gördünüz.
Arkadaşlar gün batımı çok güzeldi.
Evet.
Görüntüsü size göstermeden gitmek istemedik. Çok güzel arkadaşlar.
Görüyorsunuz şu doğal ortama bakın ya. Evet, çok güzel arkadaşlar.
Keşke bir de suyumuz eksilmeseydi arkadaşlar ya. Burdur Gölü'nün suyu.
Evet arkadaşlar.
Düşünsenize daha burada olan su şimdi nerede?
Bayağı bir eksilmiş. Bayağı bayağı.
Evet.
Şu an dediğim gibi işte e, babamın köyüne gidiyoruz. Orada da bir iki üç tarla işleri var arkadaşlar.
Evet.
Sonra Antalya'ya dönüş. E, yarın Antalya'ya dönüyoruz arkadaşlar.
Evet.
E, siz bu videoyu izledikten sonra biz Antalya'da olacağız. Antalya'ya gideceğiz. Neyse.
Neyse. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Umarım video
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.